Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Canlar, yepyeni bir Cargo Simulator iki bin yirmi bir Türkiye'ye hoş geldiniz. Şimdi diyeceksiniz abi ne ara iki bin yirmi bir olduk diyeceksiniz. Arkadaşlar hepimizin gözü aydın. Cargo Simulator iki bin yirmi bir Türkiye çıktı çok şükür. Dediğimiz gibi tahminlerimiz tuttu. Çok şükür oyunumuz bugün saat beş civarlarında çıkmış bulunmakta. Ve sizlere bu bir önceki videomdaki yorumlarda linkini bırakmış olmaktayım. Bu videomun da hem açıklama kısmına bırakamayabilirim ama yorumlar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan oyuna ulaşabilirsiniz. Şimdi öncelikle sizlere bu bir önceki videomda fazla detayla giremedim. Çünkü oruçtum. Kafam durgundu ve pek fazla tekno oyuncu Talha kardeşim ile konvoy yaptığımızdan dolayı aklım dağınıktı. Yani kısacası heyecanlıydım. Şimdi öncelikle videomuzun konusuna geçelim dostlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Cargo Simulator iki bin yirmi bir çıktı. Ve dediğiniz gibi herkesin, hatta benim bile dediğim gibi oyunun lobisi değişti arkadaşlar. Böyle bir ekran karşınıza geliyor ilk indirdiğiniz anda. Bunu geleceksiniz tabii ki de abi Türkiye yapacaksınız. Geleceksiniz yani. Şunu seçeceksiniz. Tıkladıktan sonra şu ortadaki başlat butonuna tıklayacaksınız abi. Öncelikle oyunun birçok artı yönü ve birçok da eksi yönü var arkadaşlar. Şimdi bunlar ne derseniz videomuz, videomun ilerleyen dakikalarında bahsedeceğim. Şimdi ben ismimi falan yazayım öncelikle. Tabii ki yeni oyuncu Y T yazacağım. Hayır. Arkadaşlar ismimi de yazdım. Şirket merkezini belirleyin diyor. Şimdi ilk öncelikle sizleri böyle bir ekran karşılıyor. Sizin için sıfırladım. Ama ışınlanacağım. Sizinle birlikte nasıl ışınlanıla-, ışınlanılacağını da göstereceğim. Çarpı deyin. Öncelikle ekran geliyor karşınıza. Şimdi Harita geliyor. Şöyle hayır çarpı yapın. Şöyle gelin. Burada Düzce'den gidiyordum. Aynen. Neredeydi lan bu? Hıh, Tosya. Tosya'dayız arkadaşlar. Tosya'ya ışınlandım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ayarlarımıza girelim. Detaylı bir inceleme yapalım. Öncelikle çekici sesi e, bayağı bir egzoz sesi değiştirme gelmiş. Sezer Özsoy kardeşimin dediği gibi. Hava şartları ben kapalı yapıyorum. Siz ne yapmak istiyorsanız. Gece gündüz kapalı yapıyorum. Görüş mesafesi kısa. Direksiyon kontrol döndürme, ben direksiyon yaptım. Böyle. Şurada da zaten şirketiniz yazacak. Geri gelelim. Böyle geri gelelim. Ana geri çıkmıyor. Arkadaşlar geri çıkmıyor. Lan. Neyse çıkıp tekrardan gireceğiz. Mecburen. Canlar tekrardan giriyorum. Nedense girdim çıkmadı. İşte birçok hatalar var. Benim telefonumun dokunmatiğinin sıkıntılığından da olabilir. Tıklayalım. Ayarları gösterdim. Şimdi size bir ufak şeyde de değineceğim. Şimdi öncelikle böyle bir ana, ana ekrana geldiğimizde bizim şurada ayarların kısmının dışında şurada bir modifiye merkezi tuşumuz da vardı. Maalesef ki o kalktı arkadaşlar. Neden? Çünkü artık modifiye merkezleri daha da genişletildiği için harita daha da fazla il ilçe eklendiği için önceki Cargo Simulator iki bin on dokuzunda yüz elli artı yüz yetmiş ilçe il ilçe vardı. Ama bu iki bin yirmi birinde daha da genişlettiler. Hemen hemen üç yüz il ilçeye yükseltildi. O yüzden de böyle bir çağrı yapmışlar, böyle bir sistem yapmışlar. Şirket kurma zaten var. Şimdi öncelikle canlar, modifiye merkezleri yollarda oluyor. Çünkü çok fazla, çünkü ilçeler daha da genişletildiği için mümkün. Benzin istasyonları çok güzel bu arada, aynı ama grafikler birazcık daha detaylandırılmış. Renkler değişmiş. Şöyle birazcık mavimsi olmuş. Multiplayer kısmı falan.
Ondan sonra bir de konum belirleme var arkadaşlar. Gideceğiniz rotayı seçin dediğinde mesela burayı tıkladığınızda Adana'dan şey yapıyor. Mesela bakın böyle ok gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Şöyle şey edelim. Bakın böyle buradan başladı. Rotamızı belirleyerekten gitti. Ama biz bunu geri alacağız. Geri al diyerekten Tosman'da başlayacağız. Tosman mıydı? Nereydiyse artık. Bir de artı bir yanı daha ikinci, üçüncü olaraktan multiplayer kısmı otuza yükseltildi. yirmiden otuza yükseltildi. Artı on bir artış oldu. Güzel. Hatta şöyle bir sıkıntı da var. Multiplayer'da tam oda dolunca kasmalar, direksiyon kilitlenmeleri, oyundan atmaları oluyor. Bence artı bir güncelleme daha gelecek. Gelmesini istiyorum. Buradan Seçkin Demir Bey'e söylüyorum. Şimdi öncelikle başladığımızda bizi böyle bir ekran karşılıyor abi. Burası şirket merkeziniz, Tosya Garajı. Şimdi öncelikle dışı böyle yapmışlar. Arabaya gidiyorken yapmışlar abi. Şöyle etrafımıza bakalım. Efsane. Şöyle gelelim. Arabamız arkadaşlar sol taraftan olduğu için sol taraftan direkt yanına gittiğimizde biniliyor. Mesela şu an gittim, bindim. Arkadaşlar dediğim gibi tuşları, alt tuşların oraya ortaya almışlar. İç detaylandırmalar fazla olmuş hat-, hakikaten de. İç ışığı önceden yaktığımızda her tarafa yayılıyordu. Ama bu sefer efekt yapmışlar. Sadece bir dakika. Olmuyor. Her neyse. Ve artı arkadaşlar navigasyon artık bulunmaktadır. Aracımızın içinde de. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Aynalarımız artı müthiş olmuş yani. A-, aynalarımız daha da güzel olmuş. Gerçekten de ortalığı net gösteriyor. Artı bir yanı, artılarını önce sayalım. Eksilerini sonradan sayacağım sizlere. Bakın kornalı, kornamız mevcut. Korna seçenekleri de var tabii ki de ama, e, şu anlık paramız olmadığı için, para kasmaya çalışacağımız için yapamayacağız. Ondan sonra selektör geldi arkadaşlar. Şurada şöyle bir selektörümüz var. Şöyle sizlere yapayım hatta. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Şöyle dışarıya çıkalım. Böyle yapalım. Hatta hayır. Şöyle yapalım. Aynen. Yok ya. üç yüz altmış derece yapalım. Şimdi arkadaşlar selektörü bakın yapıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi. Bir de şöyle bir kamera seçenekleri gelmiş. Çok güzel bir artı detay olmuş. Direksiyona bastığınız zaman içe geçiyorsunuz. İç detaylandırmalar da güzel olmuş ayrıyeten. Şimdi bir de ayrıyeten içe geçtiğinizde ayna kapatma var. Yine önceki versiyonundan birazcık daha değişik yapılmış. Tıkladığımızda aynalarımız kapanıyor. Şimdi artı bir özelliği daha. Koltuk ayarlama gelmiş abi. Çok güzel olmuş bu ama fazla seçenek yok. Geriye çıkılabiliyor. Ben yana sola doğru gidilmesini çok istiyorum ama getirilmemiş. İnşallah ilerleyen güncellemelerde getirilecek. Şimdi böyle yapalım. Daha güzel oldu. Bu arada retarder dediğim gibi yukarıya doğru çıkılıyordu. Bunu da düzeltmişler. Bir Ferit abimiz var, o söyledi. Bunu da aşağıya doğru yapmışlar. Artı güzel olmuş. Şimdi dediğim gibi koltuk ayarlama vardı. Bir de şöyle üç yüz altmış derece var. Yani her tarafa bakabiliyorsun abi. Tır üstünden kamera var. Tabi o da bozulabiliyor. Şimdi dorse kamerası var abi. Yani yükümüz olduğu zaman dorseden bakabileceğiz. Bir de tırın yanından kameramız var. Şimdi öncelikle çalıştıralım. El frenimizi indirelim. Şimdi öncelikle sizlere arabanın sesini dinleteceğim abi. Dinleyin yani. Arkadaşlar şu an görüyorsanız arabanın sesi efsane. Ayrıyeten şöyle duralım. Kısalım. Geri mikrofonumuzu takalım. Ayrıyeten egzoz sesleri de modifiye garajlarında bulunmakta ama şu an yok nedense. Çünkü e, bir de arkadaşlar çoğunlukla köy yollarında tek şeritli yollarda bulunuyor. Bunu niye böyle yapmışlar bilmiyorum. Yani zor bulunuyor modifiye yerleri. Her neyse, bir de film kameramız var. Şu an çıkalım. Mesela şöyle gidiyoruz ya arkadaşlar. Şimdi mesela böyle geldik. Görüyorsunuz yani. Neyse, iç kameraya geçelim. Şimdi arkadaşlar artı özellikleri ayrıyeten selektör geldi işte. Ee, mecburiyetten harita çoğaltıldığı için şeyler de, yol seçenekleri de uzatıldı. Gişeler, viyadükler, üst geçitler, tüneller ve tek şeritli yollarımız geldi. Şu an kavşaktan geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an kavşaktayız.
Arkadaşlar bot sorunu bakın tekrardan var. Yani bunları düzeltseler çok güzel olur abi. Bakın bot sorunumuz var abi. Her neyse. Bakın burası şu an kavşağımız arkadaşlar. Kavşağımız mevcut. Şu an bir yük almaya gidelim. Bence yanlış gidiyorum. Aynen. Ortaya kaldırım yapmamışlar. O kötü olmuş ayrıyeten. Kaldırım olsa bile geçilebiliyor yani. Kötü olmuş. Her neyse. Bir de şu an size kavşağı gösterdim. Şimdi garajımıza gidelim. Garajda da çok değişiklikler olmuş. Yük seçtiğimiz zaman harita bizi karşılıyor. Haritada rotayı resmen okla çiziyor. Şu an girelim. Evet arkadaşlar. E, garajımız da böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Daha da genişletilmiş. Daha da güzel olmuş. Evleri değiştirmişler. Şöyle öncelikle yük seçme olması lazım. Aynen. Bu arada arkadaşlar artı bir eksi yanını sayayım size. Hep artıları saydım. Fren tutmuyor abi. Bu herkesin şu ana kadar Talha'nın Tekno Oyuncu'nun seslisinde herkes şikayet etti. Abi Tofaş sistemi gibi frene bastığın anda araba artı daha da hızlanıyor ya. Anlamadım gitti. Neyse. Şimdi yük almaya tıkladığımızda bakın müthiş bir ekran karşılıyor bizleri. Bakın bu sekiz yüz kırk kilometreymiş. Payasaymış. Bu arada Payas eklendi. Tosma eklendi. Ondan sonra Zümrüt eklendi. Bayağı bir yerler eklendi. Sayamıyorum. Değişik bir il, il ve ilçeler eklenmiş. Gelelim böyle. Bak Havza var yine aynen. Kaman var. Kaman aynen. Ve Ürgüp var. Ürgüp güzel arkadaşlar bu arada. Neyse bizi böyle bir harita karşılamış oluyor. Şimdi eksi yanlarını da sayalım. Şöyle sizinle bir gidelim. Gişelerimiz var. Gişeleri Talha'dan görmüşsünüzdür. Sizlere pek göstermek istemiyorum. Şuraya girelim. Park edelim abi. Dışa çıkalım.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar şey var, selektör. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi şimdi eksi yanlarını sayma vakti geldi. Bunu abi herkes biliyordur. Herkes de şikayetçi. Şimdi tamam, güncelleme geldi. Geldi ama eksi yanları da var abi. Şimdi eksi yanı ne? Abi oyunda kasma, donma çok oluyor. Şimdi diyeceksiniz yeni çıkmış bir oyunda kasma, donma olur. Evet ama artı bug'lar da çok var arkadaşlar. Şimdi iki bin on dokuz versiyonunda tırlar ben çok oluyordu bende. Sizde de oluyordur illaki. Tır yerin altına geçip kendi kendiliğine havaya uçuyordu. Bunun geçtiğini zannetmiştim ben bu iki bin yirmi birinde ama maalesef ki umduğum gibi olmadı. Geçmemiş arkadaşlar. Yine, e, tır yerin altına geçip havaya uçtuğunu görebiliyorum ben. Oluyor yani ve iki, bir, iki defa da beni oyundan attı. Direksiyonu kilitleyip kasıp ve oyun dondu. Beni oyundan bir iki sefer attı. Bilmiyorum yani yeni çıkmış bir oyunda neden böyle oluyor? Yani donması, kasması, direksiyon kilitlenmesi, oyundan atması neden olur? Bence yeni bir güncelleme getirecekler bundan dolayı. Buradan Seçkin Demir Bey'e iletiyorum. Abi lütfen bu vid-, bu videomu bu noktaya kadar izleyip bu söylediklerimi eksi yanlarını gördüysen bir dahaki gelecek güncellemesinde düzelt lütfen. Bir de şu eksi yanı var abi. Korna yine uzakta çalındığında duyulabiliyor. O iki bin on dokuzunda duyulduğu kadar değil ama şöyle ufak bir çınlama gibi duyulabiliyor. Her neyse, bayağı bir şık gösterdik sizlere. Bayağı bir şey gösterdik. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sizlere oyunun linkini Play Store'de bulamıyorsanız açıklama kısmına tekrardan ekleyeceğim. Lütfen bu videoya şöyle altmış yetmiş like bekliyorum. Kanalıma destek çıkmayı, bu videoma like atmayı unutmayın. İyi izlemeler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hayırlı Ramazanlar. Evet canlarım, bir de size şimdi ayrıyeten gideceğimiz yolları göstereyim. Canlar, değişik değişik dediğim gibi gişeler geldi, viyadükler geldi, üst geçitler geldi. Onları sizlere inşallah göstereceğim. Oyunda dediğim gibi çok kasma, donma, oyundan atma var. Diğer Talha falan yok diyorlar ama bilmiyorum. Şu an onlarla beraber ben yüksüzüm maalesef ama onlar yüklü. Ben de yük alacağım, para kasacağım.
Şu an bence Kırıkkale'ye gidiyoruz abi. Aynen. Neyse. Dediğim gibi çok değişik yollar geldi. Aynen bakın arkadaşlar. Bura modifiye yeri. Bura modifiye kısmı arkadaşlar. Bura modifiye yeri dostlar. Söylemekte fayda var. Şimdi ilerleyen yerlerde inşallah gişeler falan çıkarsa sizlere gişeleri de göstereceğim. İnşallah kavşakları da göstereceğim. Görün yani ne geldiğini falan. Ayrıyeten siz de yorumlara bıraktığım linke tıklayaraktan oyunu indirebilirsiniz. Bakın dediğim gibi araba kendiliğinden zıplıyor. Tak tak diye. Her neyse. Şöyle bir haritaya girelim. Bunlar nerede ya? Talha'ya mı beklesem, ne yapsam diyorum. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi T C H Tekno oyuncu yazıyor. Burada ayrıyeten yük yerimiz arkadaşlar. Nüfus falan yazıyordu az önce tabelada. Detaylandırılmalar gelmiş. Çok güzel olmuş. Buramızda yük yerimiz. Yük yerleri genişletilmiş. Çok güzel olmuş. Şuradan bir yük alsam. Şuradan ben bir yük alayım arkadaşlar. Şöyle yüz yirmi üç diyor. Şöyle üç yüz yirmi iki, üç yüz seksen dokuz, üç yüz yirmi ikiliyi alalım. Bunu aldım. Şöyle arkadaşlar, öncelikle dediğim gibi Talha geçsin bence. Çünkü ben de onlarla gideyim. Para kasmam lazım. Arabaları yükseltmemiz lazım abi. Çünkü yükseltmezsek olmuyor. Artı eksi yanlarında kalmıştık ama şu anda sizlere yolları göstermek için bunu yapıyorum. Arkadaşlarımız geliyor bu arada. Talha falan. Talha geliyor.
Hoş geldin Talhacım. Herif yapıştırmış gidiyor arkadaşlar. Her neyse biz de gidelim. Bakın viyadüğümüz var burada. Güzel bir yollarımız var arkadaşlar. Yani Talha da yapıştırmış gidiyor. Biz de yapıştıralım şöyle. Kanka çok hızlı gidiyorsun ya. Yani neyse. Buralarda viyadüğümüz arkadaşlar. Buralar aynen. Burası alt geçitimiz. Güzel. Şuradan bakın değişik yollara gidiliyor. Şuradan yukarıya falan çıkılıyor herhalde. Bakın arkadaşlar zıplamalar var. Aynen. Bakın şurada tabelamız var. Görmüş olduğunuz gibi. Her neyse Talha'mıza yetişelim. Herif uçmuş gidiyor. Ben de amacım yani arkadaşlar yükümü götürmek, yükümü teslim etmek, yükümü vermek. Bence arkadaşlar aynı yükü aldık. Çünkü aynı yolda gidiyoruz abi. Aynen aynı yolda gidiyoruz abi. Has. Arkadaşlar şaşırdım. Bir dakika. Evet canlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Siz de görüşürüz arkadaşlar. Videoyu like atmayı unutmayın.